Caner'im günaydın. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Ferit. Sen nasılsın?
Çok şükür bildiğin gibi işte. Dün gece bir de konakta dedemin tablosu yandı. İyice gerildik. Var mı bir gelişme?
Araştırıyoruz. Var küçük gelişmeler.
E söylesene.
Babanın öldürüldüğü gün olay yerinde bir araba daha varmış.
Annemin arabası mı?
Tekerleklere bakılırsa bu başka bir araba Ferit. Arkadaşlar detaylı incelemeye aldılar. Gerçi izlerin çoğu silinmiş. Sen şimdi kafaya takma bunu. Bir şeyler netleşirse haber veririm.
Tamam kardeşim, sağ ol. Haberini bekliyorum.
Günaydın.
Günaydın. Uyandırdın mı?
Yo, uyuyorum hala. Hatta şu an rüya görüyorum. Rüyamda seni görüyorum. Bakayım neredeymişsin? Buradasın. <laughs> Ya bugün bütün gün uyusak keşke bir yere gitmesem. Bir ayda kendimi hiç uyumamış gibi hissediyorum.
Ah be hayatım. Keşke dediğin gibi yapabilsem. Keşke bütün gün yataktan çıkmasak. Ama nerede? Çok işim var biliyorsun, gitmem lazım.
Önemli bir şey yok değil mi?
Yok. Bildiğim meseleler.
Azade, hayret gidiyor musun? Hesap vermeden nereye kaçıyorsun Azade?
Ne istiyorsun Feraye?
Bana bir evlat ve bir ömür borçlusun. Verebilecek misin? Söyleyecek bir sözün yok değil mi? Çünkü senin kalbin yok. Vicdanın yok. İçinde bir yerlerde ufacık da olsa bir sevgi yok. Eğer öyle olsaydı babanın arkasına saklanıp beni öldürsünler diye adam tutturmazdın.
Ne saçmalıyorsun sen?
Önce aşkımı çaldın benden, sonra evladımı.
Senin benimle hiçbir hesabın olamaz. Adnan kendi kararını kendi verdi ve benimle evlendi. Ayrıca ben kimseden bir şey çalmadım.
Demek Adnan seni seçti. Gözlerimin içine bak. Elini vicdanına koy ve söyle. Adnan kime aşıktı?
Adnan'la ben evlendim. Yuva kurduk. Ömrümü verdim ben Adnan'a. Eğer seni isteseydi, sana aşık olsaydı beni bırakırdı, seninle evlenirdi.
Yaşadıklarının sorumlusu ben değilim Feraye.
Sensin Azade. Sensin. Ve senin baban olacak o zalim adam. Bir de şu an toprağın altında yatan Adnan. Hepiniz sorumlusunuz. Bu konak, o mal mülk, o şanlı soyadınız. Hepiniz sorumlusunuz. Hepiniz hesap vereceksiniz. Kaçamayacaksın Azade.
Benim hiçbir yere kaçtığım yok. Ben sadece kafamı dinlemek için gidiyorum. Sen kendine savaşacak başka birini bul Feraye.
Anne! Anne nereye gidiyorsun Allah aşkına? Ne bu böyle?
Yenildim oğlum ben.
Kime yenildin anne sen? Kime?
O kadına, babanın aşık olduğu o kadına. Konağımın, evlatlarımın gözü önünde bana değersizliğimi hatırlatmaya geldi. Bir hiç olduğumu göstermeye geldi. Babanla evli olmamı bir türlü sindiremedi. Bedel ödetmeye geldi. Amacı beni yok etmek.
Anneciğim öyle kolay mı seni yok etmek? Hı? Ya sen sadece bir adamın eşi değilsin ki. Sen kimseye ihtiyacı olmayan çok güçlü bir kadınsın. Sen bizim güçlü annemizsin. Sen bizim idolümüzsün.
Tükendim oğlum ben. Gücüm kalmadı.
Anneciğim, biliyorum çok zor zamanlardan geçiyoruz. Çok yoruldun. Ama bana gücüm kalmadı deme. Bizi buna inandıramazsın. Bak sana bir şey soracağım. Lütfen bana doğruyu söyle, olur mu? Gitmeni gerektirecek bir şey yaptın mı sen bu kadına?
Yapmadım desem inanacak mısın bana?
Ya inanmaz olur muyum? İnanacağım tabii ki, sen benim annemsin.
Yapmadım.
Tamam o zaman. Tamam. O zaman gitmek yok. Vazgeçmek yok. Bizi yalnız bırakmak yok. Sen bizim annemizsin. Bizim sana ihtiyacımız var.
Oğlum.
Anneciğim, sen bu konaktan gidersen yok olursun. Buradan vazgeçersen yok olursun. Kal bizimle. Kurtar konağımızı.
Oğlum. Oğlum.
Kalp Yarası A T V'de.